Herkese merhabalar. Papatya Tarot'ta yeni videoma hoş geldiniz. Bugün şimdi bu videoda ne diyeceğiz? Aralık ayında, yılın en son ayında sevgili yengeçleri, tatlı minnoş, sevimli yengeçleri neler bekliyormuş? Tabii ki güneş yükselen ya da ay burcu olarak ele alabilirsiniz açılımı dinlerken. Evet. Hemen başlıyorum. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Görüşmeyeli diye sorayım. Ve tabii ki de bir yanıt bekliyorum yani. <laughs> Soru soruyorsam, değil mi? Hemen belirtiyorum. Takip edin, beğenin, yorum yapın. Yani karşılıklı bir etkileşimimiz olsun ki YouTube motivasyonu gerçekten bu şekilde gerçekleştiriyor. <coughs> Ben kartları karıştırıyorum. Şurada şöyle şöyle gözükmüyor. Şimdi gözüküyor, evet. Evet. Ve soruyorum, diyorum ki kartlarıma bu ayda gündeminiz her neyse, konunuz her neyse bakalım ne tür bir durum sizi bekliyor, ne tür bir açılım sizi bekliyor. Tabii ki bu bir astrolojik açılım değil, tümüyle bir tarot, yani enerji, bilinçaltı diye de düşünebilirsiniz. Başladı mı 2026 heyecanı? Ben de henüz başlamadı. Diğer videolarda da bahsettim. Ama tabii ki de yılın bu kadar hızlı geçmesine oldukça şaşkınım. Konuşma kartlarından iki tane seçiyorum. Eğer ilk kez denk geliyorsanız söyleyeyim. Biri siz, biri aklınızdaki kişi için. Bir tane de yaşam enerjisi kartı. Yani bu üç kartın birbiriyle olan uyumunu seviyorum açıkçası. Ay pardon. <laughs> Küçük çaplı bir sarsıntı oldu. Ya istisnasız her açılımda çıkan bir kılıç beşlisi. Oo, gerçekten. Bir kartlarıma şöyle bir göz gezdireyim.
Evet. Şimdi arkadaşlar sanki böyle geçmişte yaşadığınız bir durumu özlüyor, bir şeye melankoli içerisinde böyle bir özlem duyuyorsunuz. Hani böyle sanki ya çok masalsıydı, keşke böyle bir şey yeniden yaşasak ama sizi tutan sanki bazı değer yargılarınız var. Yani tekrardan olabilir mi? Bu geçmişi özlüyorsunuz aslında. Yeniden olabilir mi değil. Yani yeniden bir şey olabilir. Siz de şu aralar sanki bir geçmişe dair bir özlem söz konusu. Ve sizi bugüne döndüren de değerleriniz oluyor. Ne tür değerler? İşte belki ailevi bağınız olabilir. Belki işte geleneksel bir bakış açınız vardır. Yani aslında yapmak istediğiniz çok şey var ama sanki sizi tutan böyle görünmez şeyleriniz var. Kelepçeler var, sanki görünmez bağlar, görünmez ipler var gibi sanki. Yani sanki gündem bu. Mutsuz olduğunuza karar vermiş bile olabilirsiniz. Hani tamam, yengeçlerin böyle bir melankoliyi sever bir tavrı vardır. Her açılımda da bunu söylerim ama her şeyi de buna yıkmamak lazım tabii ki de. Yani eğer beni işle ilgili dinliyorsanız da yine iş yaşantınızda da böyle sanki biraz bir hayalperest bir şey hedefliyor da olabilirsiniz. Buna yönelik bir çalışma düzenine de girmiş olabilirsiniz. Eğer aşkla ilgili de beni dinliyorsanız böyle ya biz geçmişte ne de güzeldik dediğiniz, böyle size çok masalsı gelen güzel bir ilişkiyi özleme durumu, bir melankoli de söz konusu olabilir. Sanki böyle şey de olabilir, yani çocukluğunuzu özlüyor olabilirsiniz, geçmişe dair derin düşüncelere dalmış olabilirsiniz. Şu aralar biraz gerçeklikten uzakta gibi duruyorsunuz. Her konunuz neyse, gündeminiz neyse. Ve burada da sanki sizi hayatın kendi değer noktaları içine çekiyor. Yani hadi kendine gel, hayat böyle bir şey değil. Kendine gel, bu melankoliyi artık kaldıramazsın. Kendine gel, bir ailen var. Mesela gibi gibi hani uyaranları söylüyorum. İşte kendine gel çünkü şu, kendine gel şu. Ve sanki hani normal yaşantıya döndüğünüzde artık bu melankoliden uzaklaşmanız gerektiğinin farkına vardıktan sonra sizi aslında hani nasıl anlatayım? Hani şey vardır ya, düşünmemek için zihnin oyunları vardır ya. İşte sürekli telefonla oynarsın, sürekli bir oyun oynarsın. Aslında düşünüp değerlendirmen gereken bir şeyler vardır. Bazı şeylerde bazı gerçeklikler vardır.
Hani bu hüzünden, bu melankoli sizi belki biraz daha size kendinizi yaşıyor gibi hissettirebilir. Ama sanki bu bir yanılsama. Sizin kendinize dönmeniz için, hayatta işte o önem verdiğiniz değer noktalarına dönmeniz için gerçek yaşamdaki sorunlarla artık bir ilgilenmeniz gerekiyor. Bu ay diyor ki bir dakika neler oluyor? Hayat devam ediyor yani. Hani senin geçmişte özlediğin bir şeyleri sürekli düşünerek hayatı geçiremezsin. Tamam, bunlarla da ilgili bazı şeyler, bir aksiyon planın belki olabilir. Belki çok özleyeceksin ama bir hareket yok yani oralarda. Seni hayata geçiren o işte hayatın gerçeklikleri. Fakat orada da kendinize geldiğinizde bir dakika ya hayat akıyor artık benim bunları düşünmemem lazım dediğiniz noktada da kendi gücünüzü birazcık durdurduğunuzu fark ediyorsunuz. Yani kılıç beşlisi dediğim gibi bütün burçlarda çıktı. Sanki bu böyle ortak bir durummuş gibi. Nedir bu kılıç beşlisi? Kendi kendinizin önünü kesmek diyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bir çatışma. Belki de işte bu çatışma sonucunda da bir karar vereceksiniz. Yani geçmiş mi, gelecek mi, gerçek mi, hayal mi? İşte orada belki bir karar mekanizması devreye girecek. Ve belki yenilgi, belki zafer. Artık siz onu nasıl sorgularsanız. Çok ilginç bir şey söyleyeyim mi? Büyücü kartıyla sanki olmaz dediğiniz bazı şeylerin olduğunu görüp biraz daha <laughs> melankolide kalabilirsiniz. Ya belki büyülü bir aşk vardı. Hani vardır ya yani ne kadar güzeldi, büyülüydü, keşke ona dönsek. Ya da ben bu işte böyle davranırsam gerçekten güzel kazançlar elde edeceğim. Bu işe biraz daha şöyle şöyle asılmam lazım dediğiniz bir nokta olabilir. İşte orada hani gerçeklikler sizi çağırsa da değerlendiriyorsunuz, bakıyorsunuz. Kendi içinizde bu çatışma şey zihindeki bir çatışma olarak düşünebilirsiniz. Diyorsunuz ki bir dakika ya, belki de kazanabilirim. Bu bir yenilgi değildir. Belki de içimdeki güce inanabilirim. Arkadaşlar gerçekten işte o hayalperest bulduğunuz, geçmişte istediğiniz aşka ulaşmanız, işteki çok güzel o yüksek kazanca ulaşmanız size biraz göz kırpacak gibi, biliyor musunuz? Hadi artık hayata dön falan gibi yorumlamaya çalışsam da, <laughs> gerçeğe doğru sizi çekmeye çalışsam da büyücü kartı bir anda böyle dile benden ne dilersen gibi kollarını açan bu kadının <laughs> figürü beni biraz etkiledi ve dedi ki belki de beni dinleyen şu an tatlı minnoş sevgili yengeç arkadaşımın dileklerine asılması gereklidir. Ve bunun için gelmiştir bu büyücü kartı deme hissiyatı içine girdim. Sadece burada inanmanız gereken ya da tartmanız gereken bazı şeyler var. Adalet kartı çıkmış.
Gerçekten bir mahkeme de olabilir. Kendi içinizdeki o vicdan muhakemesi de olabilir. Neyle ilgili bir vicdan muhakemesi? Değer yargılarınızla. Hani ne bileyim, burada sanki toplumun onayladığı onaylamadığı gibi bir durum söz konusu olabilir. Yani işte o onunla olmazdı. İşte çünkü ailem istemiyordu. Örnek veriyorum. O iş olmazdı, herkes karşıydı. Ondan öyle iş mi olur dediler. Hani vardır ya, el alem ne diyor falan. Sanki böyle o yanılsamayı birazcık düşünüp tartıyorsunuz. Onlar size birazcık durduruyor ya da gerçek anlamda bir mahkeme, gerçek anlamda bir adalet durumu da söz konusu olabilir. Ondan sonrasına bakıyorsunuz ki gerçek güç benim içimdeymiş. Aslında en başından beri inanmanız gereken şey. Yani bu hikaye nasıl başlıyor? Biraz böyle geçmişe dönük bir hayalle sanki, bir özlemle, bir istekle başlıyor bu hikaye. Neden olmasın ya? Olmalı belki de. Ya o karşı bu karşı neyse. Ben çalışırız. Zihin de biraz tabii sorguluyor vesaire. Sonra size bir ışık var. Yani burada ışık nereden gelecekse işte o konudan biraz ilerlemeniz gerekiyor. Öyle de yorumlanabilir. Yani illa hayallerinin peşinden git diye değil ya da hayır gerçekliğine dön diye de değil. Hiç beklemediğiniz bir, hani bazen olur ya hayatta bir sinyal olur. Ya ben bunun böyle olmasını beklemiyordum. İşte olan şey her ne açıda söz konusuysa sanki biraz o tarafa da eğilmeniz sizin için avantajlı olacak gibi gözüküyor. Ve sonrasında da çalışmalarınızı şu açıda ilerletmeniz gerekiyor. Çalışma olabilir bu, işte ilişkinizdeki davranış modeliniz olabilir. Her anlamda yorumlamaya çalışıyorum. Toplu bir açılım olduğu için. Tamam, yani ben içimdeki güce, cesarete inanacağım. Atılımsa atılım, cesaretse cesaret, hepsi benim içimde. Hepsi benim aslında kendi içimden gelen bir durum demeye başlıyorsunuz. Biraz bu ay sinyallerinizi takip edin. Biraz bu ay işte hayatın getirilerinde karşınıza çıkan işaretleri takip edin. Ya bu şey değil, bu öyle anlamayın işte kuş tüyüydü, renkti, sayıydı falan öyle işaretlerden bahsetmiyorum ben. Biraz daha böyle gerçekçi, hayata dair sizi destekleyen işaretler, size biraz daha motive eden işaretler, o tarafa doğru sizi evrilten bir işaret varsa onları takip edebilirsiniz sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Peki hemen devam ediyorum konuşma kartlarından. Bir bahane bulup seni arayacağım, beklediğim tepkileri vermezsin diye çok korkuyorum. İşte belki bir küslük, kırgınlık var, belki özlediğiniz o geçmiş günler olabilir.
Ailem ve çevremle sorunlarım var. Önce onları halletmem gerekiyor. Zaten az önce söylediğimiz işte değerler, değer yargıları, hangisi doğru, ailem mi, ben mi, toplum mu gibi gibi çıkmazlar da sizi birazcık farklı düşündürebilir. Peki, yaşam enerjisi kartı 25 numara. İç çekiş, özgüven eksikliği. Aman ha yapmayın. Bakın güç kartı geldi. Kendine güven der güç kartı. Aşık olunan kişiye uzaktan bakmak, korkmak, adım atmamak, platonik aşk durumu. Sanki böyle burayla da bir şey geldi değil mi? Uyumlu geldi işte. Korkmak, uzaktan bakmak. Yani korkma işte, atılım yapacaksın. İşaretleri takip et. Yaşam seni neye doğru yönlendiriyor. Sadece hani burada biraz adil olmaya dikkat edebilirsiniz. Size böyle bir işaret de veriyor olabilir. Buradan belki duymanız gerekenlerden biri de budur. Adil ol, vicdanlı ol, kırmadan dökmeden bunu yap gibi gibi ya da gerçek anlamda bir mahkeme varsa da sonuçlarına göre de davran şeklinde de olabilir sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Evet, Aralık böyleydi. Sanki böyle bir çırpıda anlattım gibi geldi. Bilmiyorum kaç dakikadır <laughs> konuşuyorum ama benim için güzel ve uyumlu bir açılımdı. Umarım sizler için de öyledir. Uyumlanan herkese güzellikler getirmesini diliyorum. Uyumlanmak için abone olmayı, takip etmeyi yani tabii ki de beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Bir sonraki açılımda görüşene kadar hoşça kalın.